Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bölüm 2'ye yapıyoruz. Arkadaşlar, bundan önce bir video çektiydim ben. Bu videoda evi tamamladıydım. İşte ev topraktandı. Şöyle bir şey yaptım. İşte şu stone cutter yaptım. Furnace. İşte iki tane. Bu chest'te gereksiz eşyalar. İşte yatak matak evi falan yeniledim. Daha sonra ben mağaraya gittim arkadaşlar işte. Mağaraya gittim. O, yanlış oldu. Gidip bayağı bir demir falan buldum ben. Demir kılıç falan yaptım. İlk başta şuradan kazdım. Şuradan işte beyaz ışığı görünce burada bir şey çıkmadı. Daha sonra burada yardırdım. Yardırdım yardırdım. Burada bayağı bir şey buldum ben. İşte bayağı bir demir buldum. Ana. He. Pardon, iki tane demir varmış. Ben bir tane vardı. Ah, iyi, tamam. Neyse, bu uyuyalım arkadaşlar. Vallahi pek bir şey yapmadım ben. İkinci bölümü tekrar çekmeye çalışıyorum. İşte evi yenilemiştim ben. O video olmadı. Ne yapalım, bir uyuyalım. Dur. İşte chest'te de şunları göstereyim. Alt chest'te de şunlar var. Gerekli eşyalar. TNT yaptım arkadaşlar. Topladım gunpowder'lardan. Baya bir şey yaptım. İşte demir şey falan. Kaç tane demir kaldı? 11 tane demirim kaldı. Neyse, bir tekrar yatalım. Demir kılıçla baltayı hiç harcamadım. Yazıktır diye. Harika. Valla pek bir şey yapmadım. Eğer bir şey istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara yazarsanız sevinirim. İşte ben böyle saf saf geziyorum. Hayvan buluyorum, avlıyorum. Gerçi artık burada avlanacak hayvan bırakmadım ben. Buralar mesela şeydi arkadaşlar, böyle bayağı bir hayvan vardı. Ben hepsini avlaya avlaya böyle oldu. Arkadaşlar, Minecraft filmi çekeceğim. Çekeyim ya da daha çok. İsteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Yani ben çekmeyi düşünüyorum. Bir de sizin düşüncenize bakın. Başka yok değil mi? Evet.
yeah. Oh yeah. Oh. Valla benim böyle her sabah böyle çıkmaya bayılıyorum valla. Arkadaşlar bir saniye, ben şu oyunda şu sesi kısacağım ben ya. Ses beni biraz rahatsız ediyor. Ulan hiç mi hayvan olmaz ya? Arkadaşlar ben diamond bulamadım. Diamond nasıl bulunuyor bana bir söylerseniz sevinirim. Diamond bulmayı çok istiyorum. Ya bu arada okları hiç uğraşmadım. Şey vardı. İskeletlerden topladığım oklarla yaptım. Yani hiç çakıl taşı gerekmedi falan. Yani kolay oldu ya. 21 tane falan rahat. Bu kendim yaptım. Eve geri geldik. Valla bavul kullanması da çok zevkli. Hadi şunun kafasından vurayım. Neyse geri koyayım ben şu eşyaları. Buraya koyulacak şeyler ne mesela? Aslında şurada koyabileceğim şeyler ne oraya? Vallahi kemikler biriktiriyorum ama daha bir şey yapmayı düşünmedim kemiklerle. Neyse arkadaşlar, ben sadece size bu seferlik göstermek için çektiydim bu videoyu. Önceki bölümlerde videoyu. Daha sonra 3. bölüm gelecek arkadaşlar. İyi oyun, iyi keyifler dilerim. Abone olmayı unutmayınız.